Aşkım ne yapıyorsun ya? Yakalanacağız şimdi. Öf. Ya saçmalama. Bir gören olacak ya. Ya aşkım saçmalama ya. Bir dakika dur. Üf. Ne yapıyorsun?
Olsa.
Hiç yaşamayız, merak etme.
Lütfen e, biraz daha şey biliyorsunuz bu
Ekrem abi buradaysa ka- kabindeki Vedo lan Vedo Vedo lan bu hareket yapılır mı lan? Lan Vedo lan siz
Sen bizi mi izliyorsun sapık? Ay.
lan siz ne yapıyorsunuz? Lan bunları hepsini Ekrem abiye göstereceğim. Söyleyeceğim ya. Hepsini söyleyeceğim.
Dur bir dakika.
Ekrem abi.
Aldınız efendim. Herhangi bir sorun yaşamayız.
Bana bak, eksikleri tamamladım oğlum.
Ekrem!
Ekrem abi.
Ekrem! Çekilme şöyle. Ay inanamıyorum başımıza gelenlere ya. Ben söylemiştim bunları getirmeyelim diye.
Ne oldu?
Sürekli beni rahatsız ediyorlar. Bir içmeler, bir şey yapmalar, kusmalar falan. Ben bunları çekemeyeceğim.
Abi Allah çarpsın. Herkes de şahit, ben hiçbir şey yiyip içmedim.
Hele sen sus. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
İçeride böyle kıyafet deniyordum. Bu küçük masum kardeşim de bana yardım ediyordu. Böyle şamşiyimi çekerken perdeyi açtı bu yer cücesi.
Ben böyle terbiyesizlik görmedim. Ayıp, ayıp.
Vallahi benim bir suçum yok ya. Lan asıl siz orada ne yapıyordunuz?
Sus, yalan söyleme. Girdim mi girmedim mi? Baktım mı bakmadım mı? Doğruyu söyle. Doğruyu söylesene.
Ya girdim de abi o...
Ha? İşte her şeyi açıkladı. Gördün mü gözlerimin içine baka baka doğruyu söyledi. Herhalde ilk defa gördü hayatında. Şokta şu anda.
Abi Ekrem abi vallahi billahi ben...
Ekrem! Eğer bunlar düğünde olursa ben asla olmam, bilmiş ol.
Ekrem abi bak bunlar var ya.
Tamam. Belli ki bir hata yapmışsın.
Ya vallahi bunlar kardeş falan değil.
Lütfen, lütfen yemin etme. Ben de genç oldum. Yani benim de kanım kaynadı. Ama yaptığın çok ayıp bir şey. Tarık'cığım lütfen bir daha kimseye yapma.
Abi ya ben bir şey yapmadım ki.
Tamam, ben Tuğçe'yle konuşacağım. Seni affedecek. Bak Tarık'cığım sana bir şey söyleyeyim. Ben Tuğçe'yi neden seviyorum biliyor musun? Gördün kardeşiyle nasıl yakından ilgileniyor. Birçok kız arkadaşım oldu ama onun kadar sabırlı, onun kadar iyi niyetli birine daha rastlamadım. Seni de affedecektir. Affedecektir.
Ya ne affetme.
Yanlış yerde yanlış deneme. Bak öğrenemedin şu işleri Tarık.
Lan
Ya aşkım bıktım. Bunalıyorum artık ben bunlardan ya.
Hayatım yok bir şey, sakin ol. Tamam her şey yolunda. Hadi sunumlara bakalım istersen.
Aa bakalım.
Gel.
Bunlar mı?
Evet. Tabii bunlar e,
Yakacaklar oğlum. Adamı büyük yakacaklar ben sana diyeyim.
Ya usta böyle giderse sen kendini yakacaksın. Bu işi bırak bak, yanlış tarlada geziyorsun.
Sen de mi inanmıyorsun lan bana?
Oğlum. Ya oğlum anladım. Bekarlığa vedayı bekle, çözeceğim senin işini Tarık. Tamam lan, tamam lan.
Lan ben sen miyim?
Tarık çok güzel yalan kanalı buldun ama ben yemem kardeşim.
Abi adamı büyük koparıyorlar diyorum. Büyük ya.
Vallahi mi ya? Hadi bir şeyler ye hadi. Hadi.
Ya Eko ya. Artık yolla şunları. Her dakika peşimizdeler işte.
saf bir çocuk. Yani isteyerek açmamıştır.
Saf mı? Cart diye açtı perdeyi. Bakmaktan şaşı oldu gözleri çocuğun. Sonra böyle bin türlü yalan salladı işte panikten.
Hayatım söz ver.
Verdiysen verdin Eko. Üç beş bir şey sıkıştır. Yolla işte gitsin. Hem neler yaptılar ya görmedin mi? Önce havuz sonra röntgencilik. Kim bilir düğüne kadar başımıza neler gelecek ya. Sinirim bozuluyor.
Hayatım bak şu düğün geçsin. Bir daha yüzlerini görmeyeceğiz zaten. Yani bak bir daha böyle bir tatsızlık olmayacak. Lütfen söz veriyorum.
Ay tamam.
Tamam sakin sakin. Zaten ucuz yırttık.
Ya hazır üste çıkmışken işte bir türlü gönderelim diyorum.
Of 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 of. Abi bak tatlı gördün mü dayanamıyorum Ekrem abi. Benim pastaya özel bir zaafım var abi.
Yazık günah ya. Adam bu kadar masraf yapıyor. Bu sahtekarların yaptığına bak ya.
Ekrem Bey, tam bin iki yüz adet kedi dili kullandım. Kreması için Belçika'dan özel olarak çikolata ustası getirdik.
Hay Ekrem abi bak bu yaşıma geldim benle böyle ilgilenilmemiştir ha. <laughs>
İlk defa bir pasta için bir inşaat mühendisi ve bir mimarla beraber çalıştık.
Çok güzel.
Her bir kedi dili projeye uygun olarak konuldu.
Vallahi kimse kusura bakmasın, ben bir dilim kayarım usta.
Saçmalama ya.
Kreması henüz daha donmadığından bir tane bile alınsa dengesi bozulur ve pasta düşer. O yüzden ara verdik. Donmasını bekliyoruz. Kalan işlemleri sonra yapacağız.
Bir dakika, bir dakika. En önemli şeyi sormayı unuttum. Bunu böyle kesince içinden altın kreması çıkacak değil mi?
Onu hallettik. İç kremasında. Kesilen her dilimde altın krema gözükecek.
Ay çok güzel ya. Sonunda bir şey de istediğim gibi. Aa, senin ne işin var orada? Adamın ne söylediğini duymadın mı? Çekilsene pastanın köşesinden.
Ee, e, Tuğçe Hanım benim de hayatımda gördüğüm en güzel pastaya böyle yakın durmak istiyorum. Çekilmesem olur mu?
Olmaz canım. Duymadın mı adamın ne dediğini? Ya çekil bari pastanın başına bir şey gelmesin ya. Allah Allah.
Eh madem çekil diyorsunuz ben çekileyim.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Eko ne oluyor? Eko!
Tut tut.
Bir insan eline koluna hakim olamaz mı ya? Bilerek mi yapıyor, ne yapıyor anlamadım ki. Cort diye üstüme itti pastayı.
Ya aşkım ya.
Hiçbir şey duymak istemiyorum Ekrem. Lütfen sus.
Ya usta söz verdi düğüne kadar yetiştirecek.
Ne var ne? Çekil sen de.
Hayatım. Çocuklar yapacak bir şey yok.
Kolye boynunda.
Ne oldu bir kere?
Emriniz efendim.
Masaj istiyorum. Yoksa günün stresini başka türlü atamam Alfred.
Baş üstüne.
Anahtar boynunda.
Amelsizsin birader, amelsizsin.
Anahtar boynunda. Anahtar boynunda.